Akşamı şerifleriniz hayır olsun.
Teşekkür ederim. Yani demek ki Ramazan'da böyle kutluyorsunuz.
Aynen. Derslerin nasıl gitti?
Çok güzel.
Saçlarım böyle çok güzel oluyor.
Açıkken mi? Ne bileyim ya, fazla dağınık değil mi?
Ben böyle seviyorum. Yani daha bir sanatçı tipi.
Vay, sanatçıları tanıyoruz demek.
Tanımıyorum da saygım var diyelim. Sonuçta hayata başka bakan insanlarsınız değil mi?
İltifatlarından çok mutluyum ama senin için söylemesi zor sanırım.
Niye öyle düşündün?
Yani böyle saçını hep karıştırınca, yani sen işte hep zorlanınca öyle yaparsın.
Yaparsın falan filan. Beni bayağı tanımışsın.
Yani tanıyorum daha. İnceleme aşamasındayım.
İncelemek, gözlem yapmak iyidir. Not mu alıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sanatçıyım ya. Senin resmini çizeyim dedim.
Resmimi çizdin. <laughs> Görebiliyor muyuz? Bu bayağı Cinali'ye benzemiş. Ama niyet iyi. Yani her konuda başarılı olmadığını öğrenmiş olduk.
Ayıp ediyorsun. Van Gogh tarzında çizdim yalnız.
Van Gogh mu? O ne?
Bu gerçekten iyiydi.
Ne iyiydi?
Van Gogh'u bilmiyor musun? Vincent Van Gogh.
Bilmem mi gerekiyor?
Yo, yo hayır yani... Çok ünlüdür, o yüzden dedim. Neyse, sen de beni çizersin, ödeşiriz.
Ben seni kafama çizmişim canım. Yani diyerek toparlayabiliyor muyuz acaba?
Yani belki bu geceyi kurtarabilirsin. Gömleği denedin mi? Nasıl oldu?
Gömlek, şimdi biz ilk aldığımız malı hemen öyle giymeyiz yani bir yıkatırız. Hani siz Kanadalılar nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. O yüzden çamaşır makinesinde ıslak, temizleniyor.
Merak etme, bizde de öyle. O zaman sana sürprizi açıklayayım mı?
Açıkla.
Sen maçtayken ben senin videolarını çektim. Ve Kanada'da bir okula başvurdum.
Ne oldu, sevinmedin mi? Neyin var Yiğit? Ne oluyor?
Deniz, benden başka biri yaratmaya çalışıyorsun. Yani yapma bunu. Hani gömlekler, Kanada falan.
Yani birlikte gideriz diye konuşmuştuk. Ben o yüzden yani şey yaptım, sevinirsin diye düşündüm.
Eyvallah, konuştuk da. Şimdi ben hiçbir zaman gömlek giymeyebilirim. Hiçbir zaman Kanada'da yaşamayabilirim. Sonuçta kendimden ibaret bir hayatım yok biliyorsun.
Biliyorum.
Bence bilmiyorsun. Sen bunu bu gece bir düşün. Tamam?